Dino Taxi on a white. Dino Taxi on the wing. Dino Taxi on a say. Dino Taxi on a white. Dino Taxi on a white.
Çekiyorum.
Açayım mı?
Gülümseyin. <laughs> Hadi bakalım aç ne var?
Açayım. Açı zaten.
Dinozorlar Dünyası.
Bir tane.
Şöyle dinozorlar dünyası.
O! Adı yattı.
Bakalım. Wow, güzelmiş. Ver bakayım yumuşaklığı nasıl? Çok da yumuşak değil. Ama güzelmiş Kerem. O neymiş?
Dino. Dino.
Vay. Çok tatlı. Güzel yapmışlar. Kerem, sevdim ben bu dinozorları. Bakayım. T-Rex'e benziyor.
T-X.
Bakalım. Eyvah eyvah. Resmen korkunç dinozorlar.
İşte.
Buna benzer bir tane daha vardı galiba bizde. Öyle hatırlıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Aa, bir tane daha var burada. Aynısı.
Aynısı değil canım o. Baksana tepesinde nasıl şeyler var.
Aynı ama dibi. Aynı dibi.
Evet. Bakar mısın?
Bir tane de uçan.
Uçan mı?
Evet, bu kanadı var ya.
Bir göster bakayım.
Uçuyor. Bak kanadı var. Duyuyor musun?
Şöyle böyle getir.
Kanadı var.
Görsün arkadaşlar da. Vay, bu da güzelmiş. Yarasamsı bir şey. En çok hangisini sevdin?
Sips. Şeyi.
Hı? En çok hangisini sevdin bunlardan?
Şunu, şunu, bir de şunu, şunu.
O zaman hepsini sevmişsin. Ha? Bunlardan en korkuncu ateş çıkartanı hangisiydi acaba?
Hangisi söyleyeyim ama bu ateş tutamıyor.
Hı, söyle bakalım.
Bu açamıyor.
Ateş çıkartanı bunlardan var mıdır bunlarda?
Bu ateş.
Yoksa ateşleri ejderhalar mı çıkartıyordu?
Bunu şu, şu, şu.
Öyle mi dersin?
Bunlar tutamıyor.
Ya da ateş çıkartan ejderhalar mıydı acaba?
Bunlar.
Onlar mıydı?
Hayır.
Bunlardan hangileri sence ot yiyor, hangileri et yiyor?
Şunlar.
Oturur musun?
Şey. Şunların üçü, şunların üçü.
Bence bak bu et yiyor. Bunun dişleri sivri. Bu da et yiyordur. Bak bunun da dişleri sivri. Görüyor musun?
Bunlar da.
Onun da mı dişleri sivri?
Hı hı.
Ama bunun böyle ağzı mağzı baksana bir küçük. Sanki bu ot yiyor.
Evet.
Bunu karar veremedim ama böyle gaga gibi ağzı da. O da sanki ot yiyor gibi.
Bak. Bu ne?
O et yer hali var sanki.
Bak şimdi ne yaptım?
Uçacak mı?
Zaten bu uçuyor. Kanadı var.
Uçuyor mu? Hı hı. Çok güzelmiş dinozorların. Bunlarla ne yapmayı düşünüyorsun şimdi Keremcim? Şehirlere saldırabiliriz değil mi?
Evet, hadi.
<laughs>
Sadece ben bir tanesini seçeyim.
Neyi seçeceksin? Oturabilir misin aşağı?
Şey.
Heh.
Su, ateş tutar.
Ateş çıkaran.
Ay, su.
Heh.
Şunu. Sen de bir tane
Ben hangisini alacağım biliyor musun?
o şey yapıyor.
Ben şunu alacağım. Yok, şunu alacağım. Çok korkunç gözüküyor bu.
Ama benimki
Ay çok korktum. Hıh, kuyruğumdaydı. <laughs> Seni var ya, seni ben yolarım kız. <laughs>
benimki tıs diye ateş.
Ha, pardon. <laughs> Ay saldırıyor bana, inanmıyorum. Dur, bütün güçlerimi toplamalıyım. Hırrrr.
O zaman şey diyor.
Ateş gücü. Fış. Sen ha? Benim de arkadaşım gelir benim yanıma.
No no no.
Ay bayıldım, yerde yatıyorum.
Bunun arkadaşı bu.
Arkadaşım, benimkinin de arkadaşı bu.
Bu da benimki.
Bu da benimki.
Evet.
Takım oldular bunlar. Bunlar kankalar. <laughs> Sen hiç merak etme dostum. Havadan saldırı yapıp hepsinin tepesine tepesine gagamla vuracağım. O yüzden korkma.
Ben de sana şey atayım ha.
Huu!
Ölmedi yaz. Ateş tutardı ona. Ateş tutardı hepsi.
Ateş çıkarsan da benimkisi uçuyor.
Öldü. Şimdi sizi öleyim. Ha ha ha.
Aa! Uçurumdan yuvarlandı. Küçük dinozorum. Uçurumdan yuvarlandı.
Aç. Oh. Ya da sen şunu seç, ben bunu.
Niye sen benim uçanımı alıyorsun canım?
Ben çünkü bunu seviyorum ya, o yüzden.
Onu seviyorsun ya.
Hı hı.
Ama sen benim kuvvetli adamımı aldın ya. Bana hep kısa boyluları verdin. Seninkiler uzun boylu. Çok korkunçlar. Benimkiler kısa boylu kaldılar. Nasıl olacak bu?
Ama bu da büyük oluyor.
Bir tane büyüç var ama seninkilerin hepsi büyük.
Ya, benimki de büyük, küçük biraz.
Ama uçuyor.
Şimdi ben şunu.
Ateş gücü.
Bir tanesini.
Aa, Belbire pehlivan. Evet, düştün, düştün, düştün.
De.
Bitti, düştün, düştün.
Üstüne tuttu.
Aa, dinozorlar. Aa, nalları dikti. Nalları dikti.
Arkadaşlar.
Ha.
Ne? Ne oldu?
Ben bir tanesini mahvettim diyor. Nalları dikti.
Ben bir tanesini öldürdüm.
Biz ikimiz koloniyi kurtarmalıyız dostum. Yoksa soyumuz tükenebilir. Değil mi arkadaşlar? Soyumuz tükenebilir.
Ben şimdi şunu. Ay ya da şunu.
Birisi dinozorlara soylarının tükendiğini söylemeli.
Hadi.
Geliyorum. Şu devasa kuyruğumla sana bir çakarım. Çak.
Ama hayır düştü.
Devasa kuyruğumla sana... Hayır ama sen de hep beni yeniyorsun ya. Beni yeniyorsun hep.
Ama onlar şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Duman tutuyor.
Kia! Hu hu!
Ya.
Kia! Kanadını kırdım.
Tanıdı. O zaman bu.
Aşağı oturur musun? Seni göremiyor arkadaşlar.
Ya o zaman
Heh. Söyle.
kısa boy ya sana.
Ha, kısa boylular bana, bütün uzun boylular sana.
Hı hı.
Nasıl adalet bu?
Adalet.
Nasıl adalet?
Bana ne?
Aa, bana ne adaleti?
Düş.
Hadi saldırmalıyız dostum şunlara. Yuhuu!
Şimdi ona arabaya binecek, onların arabası.
Araba mı?
Evet.
Dinozorların arabayla ne işi olur? He? Dinozor arabaya biner mi hiç ya? Bu araba da bizden yanaymış. Hemen yükseltip sırtındaki dinozoru fırlatıyormuş.
Diyor, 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 diyor.
Olabilir mi öyle bir şey? Evet.
Öldü.
Dinozorların karnı acıkmadı mı? Kerem'in yemeği buz gibi oluyor. Artık biraz oyuna ara versek olmaz mı?
Hayır.
Ama yemeğin buz gibi oluyor.
Biraz daha. Hayır. Biraz.
Bence dinozorlara yemek yedirebilmek için ilk önce kendimizin yemek yemesi gerekiyor.
Sayı.
Güçlü olmalıyız ki onlarla güçlü bir şekilde oynayabilelim.
Tamam.
Tamam mı?
Ama biraz sunda yok. Biraz az da.
Onları zaten hep böyle tutalım artık. Hatta bizim böyle birkaç tane daha dinozorumuz vardı evde.
Evet.
Ben hatırlıyorum. Nerede acaba? Onları da buluruz.
Onlar bilmiyor.
Sarıydı hatta rengi.
Bir tane de yeşil vardı, bir tane şey turuncu.
Evet, bence onları da bulmalıyız. Bu dinozor ailesine katmalıyız. Ne dersin?
Hadi biraz gel.
Tamam mı?
Ay.
Çok korkunçlar bunlar. Tiplere baksana. Hepsinin karnı acıkmış. Aynı bizim gibi. Kerem.
Hı hı.
Görüyor musun?
Bak bunlar da öyle.
Aa, döş. Mavi.
Hı? Ne mavisi ya?
Mavi döş.
Bak sana yaklaştılar. Yemek Kerem abi. Yemek ya. Aa, karnımız çok acıktı Kerem abi. Senin yoksa yanağından azıcık yesek mi Kerem abi?
Aa.
<laughs>
Ben de sizin.
Mama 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 mama. Yeme bakalım.
Yedim.
Öpüyoruz arkadaşlar. Siz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>